Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. YKS hazırlık sürecimizde 18. haftaya geldik. Her hafta düzenli bir şekilde çalışarak küçük adımlarla büyük sonuçlara ulaşmayı hedefliyoruz arkadaşlarım. Bu videoda sizlere 18. hafta için ders çalışma programını anlatacağım. Hangi derslere, hangi konulara odaklanmanız gerektiğini adım adım birlikte göreceğiz. Eğer önceki haftaları kaçırdıysanız onları da izlemeyi unutmayın. Hadi gelin 18. haftanın planına başlayalım. Evet arkadaşlar, pazartesi günü Türkçe dersinde artık konu tekrarı yapıyoruz arkadaşlar. Bugüne kadar getirdiğimiz bütün konuların tekrarını yapıyoruz arkadaşlarım Türkçe'de. Matematikte arkadaşlar mantık, veri ve sayma konusuna geçtik arkadaşlarım. Yeni bir konuya geçtik. Unutmayın, bu konuları çözdükten sonra en az 20-30 tane soru çözmenizi öneriyorum arkadaşlarım. Evet, fizik konusunda arkadaşlar yine yeni bir konuya geçtik arkadaşlarım. Atom fiziğine giriş ve radyoaktivite konusundayız arkadaşlar. Yine fizik de önemli olduğu için bu konuyu çalıştıktan sonra arkadaşlarım en az 20-30 tane soru çözmenizi öneriyorum konu bittikten sonra. Coğrafyada arkadaşlar bugüne kadar geldiğimiz bütün konuların konu tekrarını, çıkmış sorularını ve o geldiğimiz bugüne kadarki konuların hepsi için soru çözümü yapılmasını öneriyorum arkadaşlarım. Evet, salı gününe geldik arkadaşlar. 30 adet paragraf çözümüyle salı gününe merhaba diyoruz. Yine yeni konumuz devam ediyor. Mantık, veri ve sayma konusundayız arkadaşlar. İki ders peş peşe koyuyoruz biliyorsunuz. Fizikte yine aynı şekilde arkadaşlar atom fiziğine giriş ve radyoaktivite konusu devam ediyor arkadaşlarım. Evet, kimya dersine geldik arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde hız konusundayız artık. Yeni bir konuya geçtik kimya dersinde de arkadaşlarım. Haydi geçelim. Salı gününün son dersi felsefe arkadaşlar. Felsefeden bugüne kadar geldiğimiz tüm konuların konu tekrarı yapılıp soru çözümlerinde yapılmasını öneriyorum arkadaşlarım. Gelelim çarşamba günü arkadaşlar. Çarşamba günü yine paragraf çözümü 30 adet başlıyoruz güne merhaba diyoruz. Evet, geometride arkadaşlar konu tekrarı soru çözümü yapıyoruz. Geometri atlıyor çoğunluk öğrenciler ama biz atlamayacağız arkadaşlar. Geometride mutlaka programımıza dahil edelim. Biyolojide arkadaşlar canlılarda enerji dönüşümleri konusundayız artık. 18. haftada canlılarda enerji dönüşümlerini çalışıyoruz arkadaşlarım. Biyoloji dersinde. Evet, matematikte arkadaşlar mantık, veri ve sayma konusu hala devam ediyor. Matematik zor bir konu olduğu için arkadaşlar ben her haftaya bir konu koydum ki o hafta boyunca o konu pekişsin. Önümüzdeki hafta rahat kafayla geçelim diye yeni konumuza. Evet, din kültürünün arkadaşlar yine konu tekrarı soru çözümü devam ediyor. Bu haftaya kadar çalıştığımız tüm konuların arkadaşlarım soru çözümlerini, konu tekrarlarını yapacağız. Evet, Perşembe günü arkadaşlar biyoloji dersinde canlılarda enerji dönüşümleri devam ediyor arkadaşlarım. Yine iki dersi peş peşe koyuyoruz.
Çünkü neden koyuyoruz? Bunu daha önce de açıkladım arkadaşlarım. Hemen 40 dakikada, 50 dakikada ya da 60 dakikada bir konu öğrenilmez. Sen atıyorum 60 dakikada konu çalışırsın. Diğer geri kalan ikinci derste de ikinci saatinde de soru çözümünü yaparsın. Konuların pekişmiş olur arkadaşlar. Önemli olduğu için konularımızı da peş peşe koyuyorum. Geometride arkadaşlar yine konu tekrarı, soru çözümü devam ediyor. Kimya dersinde arkadaşlar kimyasal tepkimelerde hız konusuyla devam ediyoruz haftamıza. Tarihte arkadaşlar artık bir mola veriyoruz. Mola değil aslında bu, bugüne kadar geldiğimiz tüm konuların konu tekrarı, soru çözümü yapılmalı arkadaşlar. Haydi gelelim biyoloji dersine arkadaşlarım. Canlılarda enerji dönüşümleri konusundayız artık. Devam ediyor. Artık bu hafta bu konuyu çok güzel bir şekilde çalıştıktan sonra peş peşe oturacağını düşünüyorum. Evet, matematikte arkadaşlar mantık, veri ve sayma konusu artık son derslerimiz cuma günü devam ediyor. Kimyada da yine arkadaşlar kimyasal tepkimelerde hız devam ediyor. Evet, fizikte de arkadaşlar yine fiziğe giriş ve radyoaktivite konusu devam ediyor arkadaşlarım. Evet, tahtamızı temizledikten sonra hızlı bir şekilde önemli notlarımıza geçeceğiz arkadaşlar. Evet, gelelim yandaki önemli notlara. Arkadaşlar haftalık genel tekrar mutlaka cumartesi günleri yapmanızı öneriyorum. Her dersten en az 20 soru çözümü, az önce de söyledim. İşte fizik dersini ilk birinci saatte siz konusunu çalıştınız. İkinci saatte de 20 adet soru çözümünü yapmanızı öneriyorum arkadaşlarım. Pazar günü ne yapıyoruz? Arkadaşlar bizim önemli bir sınavımız var. Bu yüzden pazar günü yok top oynamaya gideceğim, yok pikniğe gideceğim, yok ben kız arkadaşlarımla çay içmeye gideceğim hocam. Yok o arkadaşlar. TYT deneme sınavını yapacağız. AYT deneme sınavını yapacağız. Analizlerini yapacağız güzel güzel. Yanlış sorularımızı keseceğiz. Kutulara atacağız. O sorulara tekrar tekrar bakacağız. Bizim kazanmamız gereken bir sınav var arkadaşlar. Eğer sınavı kazanırsak zaten bol bol gezeceğiz. Tüm bu sıkıntılar sona erecek arkadaşlarım. Haydi devam edelim. Şimdi arkadaşlar bakın, günlük en az 1 saat genel tekrar yapmanızı öneriyorum. Günlük en az yarım saat kitap okuma saati zaten olmalı arkadaşlarım. Eğer haftayı eksiksiz tamamladıysak da kendimize ödül vereceğiz. Sevdiğimiz bir aktiviteyi yapacağız arkadaşlar. Bu bizi önümüzdeki haftaya daha enerjik bir şekilde başlamamıza yardımcı olacak. Evet arkadaşlarım, bu PDF'in linki açıklama kısmında bulunuyor. Her zaman dediğim gibi sınava kadar yanınızdayım arkadaşlar. PDF'in linkini oradan çıktısını alabilirsiniz arkadaşlarım. Evet, 18. haftanın ders çalışma programını tamamladık arkadaşlar. Unutmayın, önemli olan arkadaşlarım istikrarlı olmak, az ama düzenli çalışmak bizi arkadaşlar hedefimize ulaştıracak. Eğer videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda bu hafta hedeflerinizi paylaşabilirsiniz. Haftaya 19. hafta programıyla görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın ve bol başarılar diliyorum hepinize.